Çanta mı aldın anneciğim?
Evet.
Nereden aldın onu?
Markette.
Ha, ne var onun içinde? Eşya var mı?
Evet, eşyalar var.
Aç bakalım bir kere neler varmış. Dur açayım mı ben? Hı. Bak bakalım.
Sen gözlerini kapatayım bakalım.
Ne çıktı? Neyse gözlerin kapalıyken çıkart hepsini sonra aç, tamam mı? Sürpriz olsun. Çıkart hadi bakalım neler çıkacak. Çok güzel şeyler çıkıyor ama sen gözlerini açma sakın, tamam mı?
Tamam. Açmıyorum.
Kapat gözlerini, bitmedi daha. Kapat. Vay canına, çok güzel şeyler çıkıyor içinden. Ben çok beğendim. Merak ediyorum nasıl oynayacağız. Ama açıyorsun galiba gözlerini, kapat.
Kapattım.
Bitmedi mi daha? İçinde de bir sürü oyuncak varmış. Bitti mi?
Evet. Ay!
Vay, neymiş onlar? Göster bakalım tek tek. Neymiş onlar? Yalnız çantan da çok güzelmiş ya. Bayıldım.
Anne gel bakayım. Dur.
Ne o? Ayna mı? Hani göstersene bir kere.
Ayna değil.
Ne?
Ayna değil.
Ne? Bence ayna.
Ayna değil.
Değil mi?
İyi.
E tamam o zaman ötekileri göster hadi. Tarağını göster bakayım nasıl bir şey? Kendi saçını tara bakayım. Tarıyor mu? O Barbie tarağı ama olsun. Senin saçların da yumuşak olduğu için tarayabilirsin değil mi?
Ay.
Telefonu da mı varmış onun? Ay tokası da mı varmış? Ay çok güzel oyuncaklar çıktı içinden.
Bak kalp. Kalp oldu.
Toka anneciğim o. Aç hadi aç. Takalım mı onu saçına?
Evet.
Tak bakalım kendin. Getir takalım. Ver ben takayım. Dur takalım. Dur bekle. Kayra çok güzel oldu tokalar. Bakayım şöyle kafanı eğsene.
Taktı.
Vay ne kadar güzel oldu. Bunları sen kullanabilirsin.
Tamam.
Tamam, başka neler var? Telefonunu göstersene bir kere. Bakayım. Çok güzelmiş ya. Başka? Aynasını göster bakayım. Sen baksana kendini görebiliyor musun? Güzel mi? Çok güzelmiş değil mi? Hadi bunları çantaya koyalım, ister misin? Eşyaları yerine koyalım, olur mu?
Evet.
Hadi koy bakalım.
Öf aşağıya.
Telefonu da koy anneciğim.
Tamam. Niye yere?
Takmak ister misin koluna bir de?
He?
Koluna takmak ister misin?
Evet.
Hadi tak bakalım, kapat. Takalım hadi koluna.
Ben nereye gideceğim bakalım.
Tak bakalım.
Bakalım.
Vay, çok güzel oldu ya.